Ya gelme, giyinmedim daha.
Affedersin. Reyhan döneyim mi, tamam mı?
Yok. Tamam.
Bak. Sen üzülme, tamam mı? Hiçbir şey senin gözyaşlarına değmez.
Ben bilmiyordum onun elbisesi olduğunu. Bilseydim giymezdim vallahi.
Hadi. Gel.
Nereye?
Evimize gidiyoruz, gel.
Hah, şimdi kendine yakışanı giymiş işte.
Bu evdeki son gecemi de huzurla geçirtmediniz ya. Helal olsun. Hadi afiyet olsun.
Böyle küçük oyunlarla Reyyan'ı Miran'ın kalbinden söküp atabileceğini mi sanıyorsun?
Sen mi yaptın bunu? Özellikle mi giydirdin Reyyan'ı kendi elbiseni? Bu kadar zavallı olamazsın Gönül abla.
Zavallı mı? Sen kiminle konuştuğunu zannediyorsun Elif? Karşında amcanın kızı var. Bir Aslan Bey var. Haddini bil.
O zaman sen de bir Aslan Bey gibi davran. Elinden oyuncağı alınmış çocuk gibi değil.
Benim burada canım yanıyor be canım, anladın? Bir oyun oynayacak olsam bunu bir paçavrayla yapmam. Ben Azize Aslan Bey'in torunuyum. Değil mi babaanne?
Bir şey yapmadıysan ne bu tepkin? Sesin konağın dışına taşıyor.
Yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım. Bir etrafına bak Elif. Dön de bir bak. Neredeyiz? Aşık oldum. Yıllarca yolunu beklediğim kocamın düğün yemeğinde oturuyorum ben. Düğün yemeğinde. Kolay mı sandın ha? O kadar kolay mı?
O kız benim aşkımı, saadetimi çalmışken bir aptal elbise parçası nasıl atacak?
İşte sen bunu anlamıyorsun. Reyyan senden hiçbir şey çalmadı. O gelmeden önce mutlu bir evliliğin varmış gibi davranmayı bırak artık.
Sen bile Gönül ablana laf söylüyorsun ha? Yazıklar olsun sana, bir de elimde büyüttüm. Azize Hanım, gönüle ezdirmediğin bir tek sokaktaki yanaşmalar kaldı, farkında mısın? Gel kızım gel.
Bırak anne! Bunların hepsi senin eserin babaanne. Beni her fırsatta ortaya atan da, üstüme basıp geçmelerine izin veren de sensin. Ama bütün bunlara neden katlandığımı unutma sakın.
Tamam abla tamam. Tamam hadi gel.
Tamam mı? Ne tamamı be? Ne tamamı ha? Ne tamamı? Hiçbir şey tamam değil, anladınız mı? Her şey eksik.
Ablacığım tamam.
Hepimiz yarım yamalağız, bırak.
Abla ne olursun tamam.
Yapmadım ben hiçbir şey, yapmadım diyorum.
Tamam abla.
Sen daha dün tanıdığın bir yılan için beni nasıl suçlarsın? Nasıl? Nasıl? Bana ne bu sofrada ne de bu ailede yer yok artık.
Benim kızım yalnız değil. Ardında ben varım, ben. Elif, eğer sen de gönüle bir laf daha edersen Azize Hanım'ın kıymetlisi demem, yakarım canını. Benim bu dünyada bir tane evladım var.
Elif, toplasınlar kızım burayı.
Hani? Nerede herkes?
Vallahi babanla Yaren odalarında yiyeceklermiş. Gerisini de bilmiyorum. Aha sofra burada. İsteyen buyurur gelir.
Hey.
Yenge, niye bizi beklemedin? Ben de çok acıkmıştım ama bekledim.
Canım o kadar acıktıysan otur Nigar anan çorban koysun haydi.
Abi kusura kalmayın. Babamla Yaren odalarında yiyecekmiş. Hani siz de gelmeyince. Dedik herhalde onlar da öyle yapacak.
Aynı çatı altında biz ne zaman ayrı oturduk sofraya Cihan?
Abi canınız sıkkındır diye şey yaptık yani. Ne olacak ki? Sen de hırsını benden çıkarmaya yer arıyorsun.
Ne demek istiyorsun ya şimdi?
Yalan mı abi? Öfken Reyyan'a, habire bana patlayıp duruyorsun.
Tamam Cihan.
Ne tamam abi? Kızın düşmana kara oldu diye değil mi bu öfken senin?
Kes ulan sesini. Reyyan hakkında konuşurken laflarını tart da konuş. Haddini aşma.
Haddini aşan ben değilim abi. Haddini aşan senin kızın. Bak etrafına, bak nerede yaşıyoruz. Senin kızın yüzünden evimizden yurdumuzdan olduk.
Azat'ı Reyyan yüzünden babamın evine göndermedik mi abi?
Ya karışma Handan.
Niye karışmayacakmış ya? Tek ana yengem mi? Ha? Tek baba sen misin? Sizin kızınız yüzünden biz evladımızla aynı çatı altında yaşayamıyoruz. Aslan gibi delikanlı köşe bucak saklıyoruz ki öldürmesinler diye. Niye abi? Ha? Ya de bana niye? Ben söyleyeyim sana. Senin kızın yüzünden. Bak, ben Reyyan ölsün demem. Dilim varmaz buna. Ama mevzu bahis benim evladımsa ne Reyyan tanırım ne Miran. Kim ölürse ölsün benim evladım yaşasın.
Sen miydin yoksa o? He? Miran'ın arabasını taratan sen miydin yoksa?
Ya ne diyorsun abi sen? Ya biz niye dönüp dolaşıp hep aynı yere geliyoruz?
Ne niye? Daha demin ne dedin? Kim ölürse ölsün oğlum yaşasın demedin mi? Miran'ın arabasının taranması yaramıyor mu sana? Bak, eğer Miran ölünce Azat yaşar diye böyle bir şey yaptıysan sen... bizi çok daha beter bir savaşın içine sokarsın Cihan. Kızım ellerinde. Ondan çıkarırlar acısını. Benim evladımdan işte o zaman ben... Dilerim Allah'tan. Bu işin altından sen çıkmazsın Cihan.
Cihan! Abin ne der? Ha? Sana son kez soruyorum. Sen miydin Miran'ın arabasını taratan?
Baba, ben ailemi sıkıntıya sokacak hiçbir şey yapmam. Bu olayla en ufak ilgim yok. Beni iyi bilirsin. Bu olayla bir ilgim olsa bugün Miran Aslan Bey yaşıyor olmazdı. Peki şimdi ben sana soruyorum. Senin sözünü dinlemeyip arkandan iş çeviren ben miyim abim mi? Ya sen abi? Ya bu kadar insanın gözü açıkça üzerimizdeyken ben böyle bir şey yapar mıyım? Ben hiç mi tanımadım be?
Kim tarattı o zaman?
Ya ne bileyim?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.